Merhaba, Anayasamızı hazırlıyoruz toplantılarının Haziran ayı konusu eğitim, öğretim, bilim ve sanat.
Çocuklarımızı eğiteceğiz. Nasıl? Kendimize benzetmek için mi?
Onlara öğreteceğiz. Neyi? Kendi doğru bildiklerimizi mi?
Hangi sanatı, hangi kültürü savunacağız? Kendi beğendiğimiz sanatı, kendi anladığımız kültürü mü? Buna hakkımız var mı? Yoksa çözüm ne olmalı? İşte bütün bunları konuşacağız.
Ve tabii bunların mevcut anayasada nasıl yer aldığını ve yeni anayasada nasıl olması gerektiği konusundaki görüş ve önerilerimizi konuşacağız.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde 3 Mart 1924'te Tevhid-i Tedrisat yani Öğretim Birliği Kanunu kabul edildi. Bu kanunla medreseler kaldırıldı ve Türkiye Cumhuriyeti sınırları içindeki bütün okullar Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlandı. Üzerinde değişiklikler yapılsa da halen yürürlükte olan kanun 1973 tarihli Milli Eğitim Temel Kanunu.
1982 Anayasası 42. maddesinde eğitim ve öğrenim hakkını detaylı olarak tanımlıyor. Ama bu tanımlamada yeterli denemez. Hak var var olmasına ama mesela yeterli parası olmayan bu hakkı kullanabiliyor mu?
Hep aynı kapıya çıkıyoruz. Devlet anayasalarında yazıldığı gibi sosyal mi gerçekten? Hem çıkartılan yasalar hem de uygulamada eğitim öğretimle ilgili pek çok tartışmalı konu var. Türkiye'de her çocuğun eğitime erişme olanağı var mı? Eğer varsa aldığı eğitimin kalitesi aynı mı?
Devlet eğitim politikasını sadece bir süreç, bir prosedür olarak öngörebilir ama içerik olarak devletin herhangi bir müdahale şansının olmaması gerekiyor.
İnsanların birbirleriyle işbirliği, ilişki halinde bulunabilecekleri ama farklılıkları yaratabilecekleri bir eğitim anlayışı anayasada yer almalıdır.
28 Şubat'ta İmam Hatip liselerinin orta kısımlarının kapatılması, hükümetin geçtiğimiz aylarda 4+4+4 sistemiyle yeniden bu kısımların açılmasına imkan veren bir düzenlemeyi yapması, din eğitimi tartışmasını yeniden gündeme taşıdı. Hz. Muhammed'in hayatının ve din kültürü ve ahlak bilgisi dersinin de seçmeli olarak okutulması artık mümkün.
Hükümet 28 Şubat'ta yapılan yanlışı ortadan kaldırdıklarını, bu derslerin seçmeli olduğunu, kimsenin zorlanmayacağını öne sürüyor. Toplumun %99'u Müslüman olduğuna göre diyor.
Devletin laiklik prensibini hatırlatanlarsa, devletin dini olmamalı, yalnızca bir inanca ve mezhebe yönelik eğitim vermemeli diyorlar.
İmam Hatip okullarının varlığı da yine aynı gerekçelerle eleştiriliyor ya da benzer gerekçelerle destekleniyor.
Türkiye'deki din eğitimi Sünni Hanefi inancına göre şekillenmiş. Peki ya onun dışındakiler, Aleviler, Şafiler ya da Hristiyanlar, Museviler, inançsızlar, onlar eğitimin neresinde olacak?
Buna yanıt olarak devlet yurttaşlarının tamamının inançları için din eğitimi vermeli ya da tamamen din eğitimi hizmetinden çekilmeli denebilir.
Bu defa da çocukların din eğitimini almasını isteyenler ne olacak? 1982 Anayasası ve Milli Eğitim Kanunu okullarda Türkçe dışında bir dilde eğitim verilmesine imkan vermiyor. Türkiye imzaladığı ve tarafı olduğu Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi'nin ilgili 3. maddesine de bu gerekçeleri ileri sürerek çekince koymuştu.
Bu yasak Kürtleri yaralıyor. Temel bir hak olan ana dili kullanma hakkından yoksun bırakıldıklarını, dillerini yaşatma şanslarının yok edildiğini söylüyorlar. Yeni anayasa sürecinde yalnızca Kürtçe için değil, Türkiye'de konuşulan tüm diller için bir düzenleme yapılması beklentisi var.
Bir defa Türkçenin dışında resmi dil tanımıyoruz. Ama ana dil noktasında kurslar açılmasının yolunu biz açtık zaten.
Hem ilk ve orta öğretimde hem de üniversitelerde 1982 Anayasası'nın ruhuna uygun bir müfredat varlığını koruyor. İnsanların büyük bir kısmı bunun değiştirilmesini bilimsel, özgürlükçü ve demokratik değerlere uygun olarak yeniden şekillenmesini istiyor.
Aynı eleştiriler Türkiye'deki yüksek eğitim ve öğretim için de geçerli. YÖK yani Yüksek Öğretim Kurumu Türkiye'ye 1980 darbesinin hediyesi. Ama üniversite ve meslek okullarındaki eğitim niteliği de tartışma konusu. Akademik özgürlük temel sorun ve bu konuda uluslararası standartlar açık. Devlet, üniversite yönetimlerine ve akademik çalışmalara müdahale etmemeli, edememeli. Öğrenciler, eğitim elemanları ve üniversite çalışanları da örgütleri aracılığıyla üniversite yönetiminde söz sahibi olmalı.
Resmi eğitim politikalarının resmi ideoloji dayatmasını ve tevhid-i tedrisat uygulamasında halkın dini, etnik, felsefi, vicdani çoğulculuğu göz önüne alınarak yeniden düzenlenmesi gerekir diye düşünüyorum.
Bilimdir, öğretimdir, sanattır, bütün bu alanlarında devlet otoritesinden bağımsız, özgürce kendini geliştirebilmesinin zeminde yine böyle bir anayasal teminat içerisinde yer almalı.
Devlet ve sanatın bilim ve toplumla nasıl bir ilişki içinde olması gerektiğine dair uluslararası bir sözleşme ve bir standart yok. Uygulamalar ülkeden ülkeye fark ediyor.
Başbakanın kendisinin beğenmediği bir anıta ucube demesi ve ardından bu anıtın belediye tarafından yıktırılması herhalde çok uzun süre dillerden düşmeyecek.
Gerek 1982 Anayasası, gerekse İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi. Her ikisi de devletin bu konuda koruyucu ve teşvik edici olması gerektiğini yazıyor.
Yazmak yetiyor mu? Şehrimizde, mahallemizde, çocuklarımızın hatta kendimizin bilimsel ya da sanatsal etkinliklere katılımını destekleyecek bir imkan, bir altyapı var mı? Bilim ve sanat çalışmalarının üniversiteler dışında varlığını devam ettirebilmesi maddi imkanlara bağlı. Ama bunlar kamu yararı gözeten ve kar getirmesi söz konusu olmayan işler. O vakit ya devlet destekleyecek ya da sosyal sorumluluk projesi olarak özel sektör.
Peki, ya devletin ya da özel sektörün bu çalışmalara destek sağlaması, çalışmaların içeriğine de katılma haklarını doğurmaz mı?
Bu konuda da rivayet muhtelif. Kimi parayı veren tabii ki düdüğü çalar derken, kimileri iyi de verdiği para kendi parası değil, bizim paramız diyor. Kimi de sanatın ve bilimin gelişimi için özerkliğin şart olduğunu ileri sürüyor. Sanat üretiminde idarenin sanatçılardan ve bilim insanlarından oluşan bağımsız kurullarca yürütülmesi gerektiğini savunuyor. Bu konudaki bir başka yaklaşım ise devletin de özel sektöründe bilim ve sanat faaliyetlerinden tümüyle elini çekmesi yönünde.
Son dönemde şehir tiyatrolarındaki olaylar bu konuyu gündeme taşıdı. Yeni bir anayasa yapımının tartışıldığı bir ülkede doğal olarak her güncel sorun yeni anayasada kendine yer arıyor. Sonuçta 50 ciltlik bir anayasamız mı olacak dersiniz?
Hadi en baştaki soruları tekrarlayalım. Çocuklarımızı eğiteceğiz. Nasıl? Kendimize benzetmek için mi?
Onlara öğreteceğiz. Neyi? Sadece kendi doğru bildiklerimizi mi?
Hangi kültürü, hangi sanatı destekleyeceğiz? Sadece kendi beğendiğimiz sanatı, kendi anladığımız kültürü mü? Buna hakkımız var mı? Yoksa çözüm nasıl olmalı?
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.